Herkese merhabalar. Bugün e, kemerli bir eteğe ya da kemer çalıştığımız herhangi bir şeye ya da normal olarak da gizli fermuar nasıl takılır onu göstermek istiyorum. E, ilk öncelikle kemer dikişimizi muhakkak yapmamız gerekiyor ama kemerin sadece önden olan kısmı, yani bedenin düzünden olacak kısmını dikiyoruz. Geri kalan kısım açık oluyor. Dikiş tekniğime göre arka ortayı önce de dikebilirim, sonra da dikebilirim. Hani bu işlem basamağı sıralaması size göre değişkenlik gösterebilir. Şimdi bunu etek olarak düşünürsem sağ parçam sol parçam olarak arka ortamda yapıyorum. Ön ve arka şey sağ ve sol parçamı üst üste böyle bel kısmı tam böyle sıfıra sıfır denk gelecek şekilde kemer dikişim ayarlıyorum. Sonra şu şekilde arka ortamı iğneliyorum. Şimdi burada fermuar açıklığı bırakmam lazım. Kemerim tam şu şekilde orta noktada. Bazen şöyle bir şey yapılabiliyor. E, kemere kadar fermuarı çıkartmak istemeyebiliyoruz. O gibi durumlarda şeyi daha aşağıda tutuyoruz. Fermuar başlangıcını kemerden itibaren alıyoruz. O zaman zaten dikim tekniğinde kemeri sonra dikiyoruz. Ben şimdi bu kemerli şeylere daha dikimi zor olduğu için bunu göstermek istedim. Şimdi diyelim ki ben e, kemersiz çalışacağım. Yani kemere kadar gelmeyecek. O zaman ölçümü kemer dikişimin olduğu yerden hesap ederek açıklık bırakacağım. Kemerden çalışıyorsam da kemeri tam orta kısmından hiza alarak fermuar açıklığımı bırakmayı hesap edeceğim. Şimdi diyelim ki ben bunun tamamını, fermuar açıklığını hepsini kullanacağım. E, istersem şuradaki plastik parçamdan fermuarımın açıldığı kısma kadar ölçü alırım ya da bunu buraya koyarım. Yine plastik parçamı kemerimin kat kısmına koyarım. Buradan da geldiği yere işaret alırım. Şimdi kemerimin tam açıldığı kısım burası. Tavsiyem her zaman bu santimin bir bir buçuk santim kadar daha yukarısına çıkmak. Çünkü kemerin şu son dikişi daha kaliteli, daha güzel yapılıyor. İşaret aldığım noktadan da bir bir buçuk santim kadar yukarı çıkıyorum. Burası benim fermuarımı dikeceğim hattım olmuş oluyor. Geri kalan kısmım elbise de olabilir, etek de olabilir, fark etmez, arka orta kısmı. Şimdi benim en az iki santim dikiş payına ihtiyacım var. Zaten kesimde bunu öngörerek paylı olarak kesimini yapıyoruz. Fermuar dikeceğim yerden iki santim içeride şuradan aşağıya kadar dikişini, arka orta dikişini yapıyoruz. Şimdi kenardan e, istersem iki santimden çizebilirim ya da makinamın kenarından iki santimlik noktamı takip ederek şu şekilde koyuyorum. Ve buradan dikişime başlıyorum.
Geliyorum, fermuarımın işaretini aldığım yerde sağlamlaştırmamı yapıyorum ve burada dikişimi bitiriyorum. Şöyle iplerimi de dibinden kesiyorum. Sağlamlaştırma yaptığım için hiçbir ipimi bırakmıyorum. İğnelerimi de çıkartabilirim artık. Şimdi buradaki paylarımı şu şekilde açıyorum. Fermuar diktiğim için buradaki paylarımın biri sağa, biri sola yatması gerekecek. Onun için buradaki paylarımı tek tek olacak şekilde overlock çekiyorum. Overlock çekerken de şimdi kemerim kısa bir kemer olduğu için kemerin yarısına kadar birazcık gireceğim overlock'u ama hani normalde kemeri çekmeseniz de olur. Ya da ilk önce diyelim ki arkayı diktiniz, yani şu dikişi yaptınız. Overlock çektikten sonra kemer dikişini de yapıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi orada işlem sıralaması değişebilir. Hani çok mühim değil yani kemeri overlock çekilse de olur, çekilmese de olur. Şimdi buraların overlock'unu çekiyoruz. Overlock'umu çekerken de, e, bedenimi şu şekilde yatırdığım zaman overlock'un düzünü görmek istediğim için kumaşımın düzü bana bakacak şekilde yerleştiriyorum overlock'u. Şuradan mecburen şuradaki da şurayı da overlock çekmem gerekeceği için birazcık kemerimden oturtturuyorum. Payımı azaltmıyorum. Böyle hafif tüy gibi kestiriyorum ki overlock'um tam otursun. Şu şekilde buradan overlock'umu çektim. Şimdi burayı yukarıdan aşağıya doğru geldim. Bu kısmı da aşağıdan yukarı doğru yapıyorum. Ki açtığım zaman iki tarafta da overlock'umun düzü gözüksün. Şurada kemerimin yarısına geldiğimde overlock'umu bitiriyorum. Şimdi overlocklarımı çektim. Overlocklarımı çektikten sonra paylarımı ikiye açarak ütüsünü yapıyorum. Şimdi burada şu kısmımda da açık olan kısmımda da alttaki dikiş payım ne kadarsa aynı mesafede olacak şekilde katlayıp buraya bir ütü izi yapıyorum. Ee, isterseniz ütü izi yapılan yerde dikerken zorlanırsanız şey de yapabilirsiniz. Daha sonra kalemle çizebilirsiniz ama genelde ütü izi bize zaten yeterince yardımcı oluyor. Şöyle buranın ütüsünü yaptım. Şimdi fermuar dikimine geçiyoruz. Şimdi fermuarımı takacağım. Ee, ilk öncelikle bedenimin düzü bana bakacak. Daha sonra dikiş paylarımı şu şekilde dışarıya doğru açık bir formda tutacağım. Sonra fermuarımın da düzü bana bakacak. Fermuarımı açıyorum. Sağ taraftaki parçamı şu şekilde normal tutup şöyle sağ tarafa yatırıyorum. Buradan da tam ütü izime denk getiriyorum. Şöyle bir tutturdum.
Sol para, sol taraftaki parçamı da şu şekilde ters çeviriyorum. Bunu da böyle bir iğneyle tutturuyorum. Şimdi görünüş olarak şuradan düz olup bunu iki yana açtım gibi düşünebiliriz. Paylarım ama muhakkak dışarı çıkacak. Şimdi burada ilk önce iğneledim ki dönüklük yaptırmıyorum. Çünkü bir iki sefer dönerek iğnelemesini yaptığımda fermuarım kapanmayacak. İlk önce bir tutturdum ama net yerimde değil. Şimdi şuradan ütü izimin devamlılığını alıyorum. Yani şuradan iki santimlik mesafe takip ediyorum. İkincisi şu kısmımda şimdi şöyle tam kemerimin kat kısmına şöyle iğneyle işaretimi aldım. Daha sonra şu fermuarımın plastik parçası, şu net bir plastik parçam var. Bu plastik parçam bu iğnemin, yani kat yerimin bir iki milim aşağısında olacak şekilde şuradan da iki santimlik mesafemden, yani ütü izimden yukarı devam edecek şekilde bunu yerleştiriyorum ve burayı iğneliyorum. Şimdi ilk önce bir tarafın tutturma dikişini yapacağım. Daha sonra diğer tarafın tutturma dikişini yapacağım. Şimdi tutturma dikişinin iki tane işlevi var. Birincisi gizli fermuar dediğimizde fermuar dikişini biz yüzeyde görmüyoruz. Ve burada fermuarımı da zaten dışarıdan hiçbir şekilde görmem fermuar kumaşımda. Dikişi fermuarımın dişlisine çok yakın bir hattan geçtiği için sürtünmeden kaynaklı sökülmeler yapabiliyor. Ee, bunun için de gücü dağıtmak adına ilk önce içeride de bir tutturma dikişi yapıyorum. Birinci sebebim bu. İkinci sebebi tutturma dikişi yapmamdaki, şimdi burayı diktim ve kemerli bir hattım. Ben fermuarı kapattığımda kemer çizgim sıfıra sıfır denk gelmeli. Bunun da kontrolünü sağlayabildiğim, yani kaydırma yaptım mı, potluk yaptım mı, yapmadım mı gibi şeyleri de kontrol etmek amacıyla yaptığım bir dikiş olmuş oluyor. Yani iki işlevde kullanabiliyorum. Şimdi fermuar dikimini yaparken iki adet ayak kullanacağız. Biri normal fermuar ayağım olacak, diğeri gizli fermuar ayağım olacak. Normal fermuar ayağımla tutturma dikişini yapacağım. Gizli fermuar ayağımla da asıl dikişimi yapacağım. Normal fermuar ayağımı kullanırken şu şekilde yerleştireceğim makineye ve şöyle dikimini sağlamış olacağım. Sağ tarafı dikerken sağ tarafa, sol tarafı dikerken de sol tarafa takacağım ayağımı. Zaten bütün makinalarda ayak şekli değişebilir. Ben Pfaff makinesini kullandığım için bu şekilde ayağım. E, Singer ve Janome'de daha farklı şeyler görebilirsiniz. E, makinenin modeli ve markası değiştikçe ayak görüntüsü de değişecek ama aynı sağ ve sol ayaklar muhakkak olacak.
Şimdi ayağımın sol tarafını taktım. Çünkü sol tarafımı dikiyorum. Tam şu kemer kat izimin olduğu noktadan dikişime başlayacağım. Ayağımın kenarını dişliyle hizaladım. Çünkü tam dibinden bir dikiş geçmeme gerek yok. Çünkü bu bir tutturma dikişi. Sonra şu şekilde dikmeye sağlamlaştırma yapıyorum. Burada şu kısmımdaki ütü izimden, yani ütü izimi görecek şekilde tam onun dibinden yerleştiriyorum fermuarı. Ne bedenimi gerdiriyorum ne fermuarımı gerdiriyorum. Eğer ki hafif de olsa esnek bir kumaştan çalışıyorsam zaten burada kumaşımın tersine tele yapıştırmanızı tavsiye ederim. Çünkü diğer türlü sağ ve solda esneme yapar ve dalgalanma görüntü olur. Şimdi şu şekilde tutturma dikişimi yapıyorum. Şimdi sona doğru yaklaştığımda bedenimi artık şu şekilde açıyorum. Ee, büyük giyimlerde bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Hani bu kadar açılmasa bile, hani şöyle bir görüntü bile olsa biz e, dikişi nereden yapacağımızın mantığı otursun istiyorum. Şimdi tam dikişim, şu arka orta dikişimin bittiği yer burası. Yine fermuarımın dişlisini tam oraya denk getiriyorum. Dikişimin bittiği hizadan bir santim, bir buçuk santim kadar daha aşağıda olacak şekilde dikişimi sağlamlaştırma yapıp bitiriyorum. Sonra buradaki iplerimi sonuna kadar dibinden kesiyorum. E, gizli fermuarda özellikle hiçbir şekilde ip bırakmıyoruz. Çünkü dişlinin arasına girdiğinde çok çabuk bozulma yapabiliyor. Şimdi e, diyelim ki burada belimde herhangi bir kemer dikişim olmasaydı bunu da yine aynı noktadan başlayıp dümdüz dikip devam edebilirdim. Ama şöyle yapıyorum. Şimdi benim burada bir kemer dikişim var ve kemer dikişimi fermuarım kapandığına denk gelmesi gerekiyor. Onun için fermuarımı kapatıyorum. Şu şekilde. Fermuarımı kapattıktan sonra buradaki kemer dikişimden hizalayıp tam fermuarımda bunun karşı noktasına şu şekilde çıt işareti atıyorum. Sonra bunu açıyorum. Şöyle. Şimdi bu kısmı şurada göstereceğim. Şimdi kemerimin çıt attığım kısmı tam burada kemer dikişime denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Çıtım tam burada kemer dikişime denk geliyor. Buradan da ütümü hizalıyorum. Burayı yatay bir şekilde iğneliyorum. Bu birinci şeyim. İkinci şeyim, zaten kemerimde eşit çalıştıysam buradaki tam kat izimin bir iki milim altında oluyor plastik parçam. Burayı da sabitliyorum. Şu şekilde burayı da sabitledim. Sonra burayı gelişine göre dikiyoruz ama bazen dediğim gibi kumaşlarda esneme olabiliyor. Buranın dikişini yaparken şöyle bir şey olması lazım. Dip kısmını kontrolünü sağladığımda şu şekilde terse çevirip bir tarafı diktim, bir tarafım daha dikişsiz. Kontrolünü sağladığımda burada buranın sağı ve solu eşit olmalı. Bazen çünkü şöyle falan gibi bir durumlar olabiliyor. Bu bana dışarıda potluk verir.
Sağ ve solumu eşit olacak şekilde ayarlayıp hiç riske girmiyorum. Burayı da bu şekilde ayarlıyorum ve burayı da iğneledim. Şimdi ayağımın yönünü değiştiriyorum. Sağ tarafa takıyorum ayağımı. Şu şekilde. Yine başta ve sonda sağlamlaştırma yapacağım. Şöyle oturtturdum. Şuradan yine tam kemerimin kat izinin olduğu noktadan dikişe başlıyorum. Şurada da yine ütü izimi görecek şekilde fermuarımı yerleştiriyorum. Burada da yine aynı şekilde tam dikişimin, arka orta dikişimin bittiği yerin böyle bir, bir buçuk santim kadar en fazla aşağısında dikişimi bitiriyorum. Sağlamlaştırma yaptım. Dikişimi bitiriyorum. Sonra iplerimi yine aynı şekilde dibinden kesiyorum. Burayı da kesiyorum. Şimdi fermuarımı şu şekilde içeriden tutuyorum. Şöyle dışarı vereceğim şu tutma elciğini. Şunu tutuyorum. Böyle çekip kapatıyorum. Kapattığım zaman şu şekilde koyduğumda kontrol sağlıyorum. Bakın. Şurada bir potluğum var mı? Bazen potluk olabiliyor. Sağ ve sol eşit dikilmemiş anlamına geliyor. Sonra kemerimin ütü izleri birbirini takip ediyor ve kemer dikişim birbirini takip ediyor. Şimdi bu tutturma dikişini yaptım. Kontrolümü sağladım. Şimdi asıl dikişe geçiyorum. Asıl dikişe geçmek için yine fermuarımı açıyorum. Şuradan içeri veriyorum fermuarımı. Şuradan birazcık daha çekeceğim. Burada fermuar diğer tarafta, yani şu anki pozisyonda kalırsa e, asıl dikişte dibine kadar giremediğimiz için bu aşamada fermuarı terse veriyoruz. Eğer ki burada o bir, bir buçuk santim dedim ya en fazla, o dikişi fazla yaparsanız fermuarı terse almanız zor olur. Onun için özellikle en fazla bir, bir buçuk santim diye mesafe söylüyorum. Şimdi ayağımı çıkarttım. Artık gizli fermuar ayağımı takıyorum ama bakın bu ayağımda kanalım var. Bir sağ kanalım, bir sol kanalım. Ortada da bir çıkıntım var. Şimdi bunu normal takıyorum. Bu ayağın sağı solu yok makineye takmada. Ama burada dikişimi yaparken, şimdi sağ tarafı dikerken sağ kanalıma, sol tarafı dikerken de sol kanalıma oturtturuyorum. Şu orta çıkıntının sağına ve soluna. Şimdi dişlimi şu şekilde parmağımla yatırıyorum. Bakın şöyle yatırıyorum. Bunu yaparken şurada kumaşın yığılmamasına dikkat ediyorum. Bu en çok yapılan hata. Dişlimi yatırıyorum, açıyorum ama açarken de parmağımla şuradan destekliyorum. Şimdi bu şekilde bunu Yine tam kemer dikişimin olduğu yerden, kat izimin olduğu yerden başlatıyorum. Sağlamlaştırmamı yaptım. Şu şekilde dişlimi yatırıyorum. Şurada kat olmadığının kontrolünü sağlıyorum. Şöyle. Şimdi dikişimin olduğu yere geldim. Zaten oradan ileriye de şeyim gitmez, ayağım gitmez. Burada da sağlamlaştırma yapıyorum. Dikişimi bitiriyorum. İplerimi de dibinden kesiyorum. Bırakmıyorum yine. Aynı şekilde başlangıçta ve bitişteki iplerimi de. Çünkü dediğim gibi artık çok dibinden bir dikiş geçtiğim için burada sorun oluyor ve fermuarımı çabuk bozuyor. Şimdi sol tarafı, sağ tarafımı dikiyorum. Yine aynı şekilde dişlimi açtırıyorum. Kat olmadığına dikkat ediyorum ve bu sefer ayağımın sağ kanalına oturtuyorum. Kemer dikişimin kat izinin olduğu yerden dikişime başlıyorum. Şurayı kontrol ettim. Şimdi yine sona geldim. Artık zaten ayağımdan kaynaklı gitmeyecek içeri ve burada dikişimi bitiriyorum. Fermuarımın şuradan elciğini yine dışarı doğru verdirtiyorum. Düzden bunu tutuyorum. Şöyle. Şöyle gizli fermuar dikişimi yapmış oldum. Şu çok hafif renk gözükmesi muhakkak olur. Çünkü daha fazla dibinden dikersem, e, bu sefer fermuarım kapanmaz. Onun için de hani ben burada farkı gösterebilmek için farklı renk fermuar kullandım. Genelde beden rengimize en uyumlu tonda fermuarı tercih ederiz. Fermuarı diktiğim zaman ki şu an ütüsü yapılmadığı halde bile ne burada potluk var, ne burada bir kaymam var, ne de kemerimin üst kısmında bir kaymam var. Şimdi fermuar dikimi bu kadardı. Ee, şurada kemer temizlemeyi de göstermek istiyorum. Şimdi burada benim kemerimin şöyle kapanması gerekir. Ama arkada da temiz bir görüntü almak istiyorum. Onun için kemerimi şu şekilde açıyorum. Açık tutuyorum. Fermuarımın şu baş kısmını şöyle kenara atacak şekilde şuraya bir iğne takıyorum. Şu kısmıma.
Bunu şurada da gösterebilirim. Şu kısmıma iğne takıyorum. Sonra tam burada şeyimi, kemerimi kat izimin olduğu yerden geriye katlıyorum. Şurada e, içeride dikiş payımı da ütüledim. Kemer dikiminde ben genelde bu şekilde yaptırıyorum. Daha kolay oluyor. Bu kat kısmımı bir iki milim şurada kemer dikişimin bir ya da en fazla iki milim altına düşecek şekilde ayarlıyorum. Şurayı eşit hizalıyorum. Ve şöyle buradan da iğneyi de tutturuyorum. Sonra bakın tersi çeviriyorum. Tersi çevirdiğimde şu ilk dikiş payı tarafında olan dikişim benim fermuarımın tutturma dikişi. O tutturma dikişimin olduğu yerden bir makine geçiyorum. Çünkü daha içeriden geçersem asıl dikişime gireceğim için fermuarım kapanmaz. Şöyle yerleştirdim yine. Normal fermuar ayağımla dikiyorum daha kolay olması adına. Burada da yine sağlamlaştırma yapıyorum. Şöyle. İplerimi yine dibinden temizliyorum. İğnelerimi aldım. Ha, şurada benim şeyim katlanmış ama onun kat olmaması gerekiyor. Şu şekilde katlanmış ama kat olmaması gerekiyor. Şimdi şöyle bir dikiş payı kısmındaki fazlalığımı atıyorum. Sonra kemerimin şu sadece tek kat olacak şekilde üst kısmının da fazlalığını birazcık atıyorum. Çünkü çevirdiğimde içeride çok gereksiz kat yapmasın. Şurayı da içindeki parçalarla birlikte çapraz uçurdum. Sonra tutuyorum. Şöyle çeviriyorum. Bakın çevirdiğim zaman burada kemerimin şu kısmını şöyle temiz bir görüntü almış oluyorum. Şuradan da en son kemer dikişi geçiyor zaten. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya bir iki takayım. Kemer dikişini de kapatalım. Kemer dikişimi yaparken de yine buradaki dikişimin bir iki milim altında olacak şekilde iğneliyorum ki düzünden diktiğim zaman arkada tutma gibi, hani tutmama gibi bir sorun olmasın. Sonra normal fermuar ayağıma geçiyorum. Dikişime de yine tam şu fermuarımın olduğu yerden başlıyorum. Gizli fermuarda asla dişliyi dikmemeniz gerekiyor. Eğer ki dişlisini dikerseniz fermuar kapanmaz. Şöyle bir milimden kemerimin üstünden bir milimden olacak şekilde makinesini çekiyorum.
Şimdi artık kemerim de arkadan tertemiz tutmuş oldu. Fermuar kısmım da çok net, temiz bir şekilde kapanmış oldu. Şimdi son fermuarı kapatıp bitmiş halinde göstermek istiyorum. Şöyle, şurası da aynı teknikle dikildiği zaman fermuarımın şöyle bel kısmı şöyle şu şekilde tertemiz dikilmiş oluyor.